Selamlar YouTube efendim. Yeni bir gün ve yine Arcane Rush ile karşınızdayım efendim. Bugün ne yapıyoruz? Bugün o enfes gardiyanlı Aztek taktiğini tekrardan denemek için hemencecik savaşımıza geçiyoruz. Bakalım, umarım o level beşe bir an önce atlayabilirsek ya da bir an önce o level beş tier seviyesi beş. Evet, bu Hero Power kesinlikle çok güzel olacak. En çok sahip olduğumuz ırktan birime tur sonunda her yerdeki kopyalarına, her yerdeki ırkın sahibine artı bir artı bir buff kazandıracak. Şu anda mesela en çok Aztek'e sahibiz ve bu Aztekler her yerde artı bir artı bir kazandı şu anda.
Oh, step into the sanctuary. The gods are watching.
Maalesef burası lose olarak başlıyoruz ama umarım late'e yatırım kötü şekilde patlamaz bize. Çok güzel, çok güzel, çok güzel birimler gelmeye devam ediyor. Seni aldık, burayı dondurduk. Savaşa geçtik. Hop, artı bir artı bir her tur kazanmaya devam edeceğiz. Bu sayede kazanmaya başladık bile. Her artı bir altınımı çok güzel. Sonraki tur bir altın kazanacakmışız pekala. Seni aldık. Şöyle rol atalım. Pekala. Ben bu tur kazanacağız diye düşündüm bir an nedense. Aa, yapma be. Bu son iki savaşı kazanırsak garantileriz. Evet, bu arada çok güzel bir şey meydana geldi. Güzel bir Aztek bulmayı başardık. Şuradan bir de level atlayacağız. Şuradan total olarak iki altın kazanıyor olacağız. Şuradan keşke bir tane daha şeyimiz olsaydı burada. Aztek'imiz olsaydı. Evet, seni alabiliriz. Şimdilik elimizde kalsın. Offering Spell şu anda bir işimize yaramıyor zaten kullansak bile. Güzel, güzel, güzel. Bu savaşta kazanmak zorundayız. En kötü ihtimalle berabere kalsak bile okeyiz.
I can see it. The gold, the glory.
Şimdi seni aldık.
We're divinely rich.
Bir tane daha Aztek bulabilir miyiz? Evet, bulduk. Seni başa çekebiliriz artık. Güzel. Aradığımız diğer Aztekleri de bulabilirsek bir an önce güzel olacak. Ve bir an önce de artık level almaya devam edebiliriz. Çok güzel be. Çok güzel oldu. Hatta o kartı biz en öne çekmeliyiz. Oradaki büyük bir misplay'imiz mevcut. Evet, aradığımız bir Aztek'i daha bulmayı başardık.
Seni buraya, seni buraya alacağız. Sonra bir upgrade alacağız. Güzel. Bunu daha ucuz alabileceğiz şu anda. Hadi bakalım. İki kez daha dükkanı upgrade'lememiz gerekiyor. Abi hiçbir şey ölmüyor ki. Heh. Bizden hiçbir şey ölmüyor. Öl, öl, ölmesi gereken kart öldüğü zaman da çok geç oldu artık. Oyun bitti. Kesinlikle şu isteyeceğimiz
Mmm, the cards bless you today.
bir kart. Gerek yok. Aztek vermeyi bıraktı oyun ya. Seni satacağız. Şuradan iki tane Blessing Spell kazanacağız. Revive. Stealth. Daha iyileri olabilir. Ya da sana Revive kazandırmak oyun şu anda taşıyabilir. Şimdi bu ritüelinden kendisi artı iki artı iki kazanıyor ama buradan ritüel tetiklediğimizde bütün birimlerimiz artı iki artı iki kazanıyor. O yüzden şu arkadaşın ritüelini tetikleyip dursak çok daha verimli olur. Evet, bu tur abi her şeye her şeye kan kardeşliği kazandırmamızdan kaynaklı kazandık. Çok güzel bir taktik yaptık. Burada artık level upgrade'liyoruz.
You rise like the sun, golden and radiant.
Buradan bariyer tabii ki de. Aztek ver. Çok fena ayıp ettin oyun ya.
Bye bye. Nice. Ü. <laughs>
Da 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 da. Ah, you did it!
Şuna taunt kazandırabiliriz. Yani elimizdekileri maksimum. Bir de en başta kalması daha mantıklı olacak. İlk bu saldırır, ölmez. Sonra rakip buna saldırsın istiyoruz. Ölsün, tekrardan revival olacak. Sonra da bu saldırsın, patlatsın istiyoruz. Şöyle upgrade'imizi alalım. Şuradan sonraki satın alacağımız bir birimin bir kopyasını daha elde edeceğiz. Bu arkadaşı kesinlikle alabiliriz. Ama sacrifice kartlarına ihtiyacımız var artık. Onu alacağız ama oynayacak yerimiz de olmayacak pek. Yani şunlardan kurtulabiliriz. Çok iyi. Her şeyi Blood Bond veriyoruz. Bu sayede kazanıyoruz. Bulmuşken şunu kaçırmayalım. Alalım kesinlikle. Şimdi sacrifice kartlarına ihtiyacımız var.
Oh, the stars align and fortune bows before you.
Seni aldık. Birleştirdik. Seni oyuna sürdük. Ee, şöyle bir rol atalım. Seni bir oynayalım. Dükkandan daha iyi birimler aynen. Buradaki statlar çok daha iyi olacaktır. Daha fazla sacrifice kartlarına ihtiyacımız var tabi. Abi her şeyimi buzlayıp durma ya. Terbiyesiz adam.
Abi Bloodbond çok iyi ya. Bloodbond taşıyor kesinlikle. Kan kardeşliği. Ama Guardian'ı hala bulamadık ya. O biraz üzüyor beni. Oo dediğim anda gelmesi peki. Seni satsam. Seni oynasam. Seni alacağız. Evet, çok iyi oldu bu. Seni oynayacağız öncelik olarak. Şey sacrifice olacağı için bunun ritüeli de ilerleyecek. Hmm. Seni oynayacağız. Bir offering spell daha halledeceğiz buradan. Şuradan bir Aztek daha bulabilir miyiz? Evet. Seni satacağız. Şöyle bir yer atalım. Acilen sacrifice kartları bulmak zorundayız. Oyun bitmeden. Ya zaten bak altı tane kart var, tamam mı? Rakip hadi saldırdı, bizim ilk birimimizi kesti. Ölmedi hiçbir şey varsayalım. üç tane birimi zaten kan kardeşi oluyor. E sonra bir daha revive alıyor. Bir üç birimde hepsi kan kardeşi oluyor.
Victory burns bright. Careful, don't let it blind you.
Abi iki tane kopyası. Evet. Şimdi seni bir satıyoruz öncelik olarak. Seni oynayıp seni sacrifice diyoruz. Bunun statları zaten sol alttaki birime double şekliyle geliyor. Sonra Ritüel iki kaldı. Sonraki tur verecek Guardian'ı bize ama şunu üçlemek istemiştim aslında. İki tane kopyasını alacaktık çünkü. Peki bu turluk böyle olsun. Sonraki tur bir icabına bakarız. Zaten üç yüz on iki, üç yüz yirmi dört var hani. Rakibin bunu geçebileceğini ben düşünmüyorum zaten. Ve kaybettik. Nasıl oldu o? Video kaydından <laughs> tekrar izleyeceğim bu savaşı gerçekten. Merak ettim nasıl kaybettik acaba.
Şimdi önce bunu alacağız. Sonra da bunu alacağız. Ya da acaba şunu mu sacrifice etseydik?
Eh, not divine, but fine.
Abi Guardian'lardan çok daha güçlüyüz şu anda. O yüzden Guardian'lar pek bir şey yaratmadı yani. Öyle heyecan yaratmadı bende. Bu bölümün adı Kan Kardeşliği olacak. Bloodbond kesinlikle taşıyor. Şuna bak, üç yüz elli dokuz var. yüz kırk yedi var. Bütün dükkanı absorb ettik şu an. Çok iyi. Yani şunu bir alalım. Lazım olabilir. Evet. Şu kart yüzünden. Seni bir alayım. Trigger an ally's ritual ability two times. Şimdi senin ritüeline bir kalmış. Hmm. Gerçi bu da sacrifice yapacak.
Oh, this card radiates destiny, my child.
Bence yeterli. Şunu da satalım. Keşke şuna revive verebilsek bir şekilde. Şimdi bakın, şimdi manyaklığa bakın. İzleyin. Sadece izleyin. Bir şey açıklamayacağım. Umarım şu ka- en alttaki ölmez. Bu kadar. <laughs>
A bright play. The gods are dazzled.
Ay hızlı geçtik ya. Seni bir alayım. Şimdi hem lig yükselme ödülümüzü toplayacağız buradan. Biraz daha elmas ve relik puanı. Hem de şuradaki first place birinci sırada ka- olma başarımından biraz daha Battle Pass'teki puanlarımızı toplayacağız. Gayet hoş. Keşke hepsini toplama seçeneği olsa. Hala getirmediler Battle Pass'e maalesef. Buradan bakalım, reliklerde beş yüz puanımız var. Ee, birazcık aslında bu arkadaşı açabiliriz. Bununla da oynuyoruz çünkü. Seviyoruz Aztekleri. Güzel bir, bir iki tane rare bulduk. Onun dışında hero satın alamıyoruz henüz. Ve gidelim buradan sayıyı upgrade'lemeye <laughs> devam edelim. yüz kırka ulaştırmayı başardık en azından.
Ne kadar yolumuz kaldı? iki yüz yirmi ikide bitiyordu sanırsam. Oo. Bir dakika. Fiddle iki yüz yirmi ikide max level. Diğerleri mesela Tak'la Fiddle'la aynı zamanın yolcusu aşağı yukarı. Saya bayağı gidiyormuş ya. Tak da gidiyor. dört yüz dört. Maşallah. Saya Saya da mı bakalım dört yüz dört yoksa daha da ilerliyor mu? Hmm, bir tek Fiddle'a özelmiş o zaman. Bunu öğrendiğimiz yol dört yüz dörde daha çok yolumuz var. Ee, ne yaparız? Yani yüz kırkta bırakalım bunu. Artık buradan Zoki'ye doğru yönelebiliriz. Biraz biraz. Değişik kartlar da mevcut. Tier beşinde ne varmış? Oo, çok iyi. Yanlış. Aslında çok güzel özellikli kartları da varmış Zoki'nin diğer ırklarında. Artık biraz biraz Zoki'yi de upgrade'lemeye başlayabiliriz. Ama bugünlük bu kadarı yeterli diyerekten efendim YouTube'da videomu buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkürler. Videomu beğendiyse bir like, üç kayra üç YouTube kanalımıza abone değilseniz bir abonelik, onun dışında görüş önerileriniz varsa, oynamak istediğiniz farklı oyunlar varsa bunları da yorumlar butonuyla benimle buluşturabilirken sosyal medya linklerime açıklamalar kısmından erişim sağlayabilir. Ayrıca bir bağış linkim mevcut açıklama kısmında, oradan bana bağışı bulunmak isterseniz, yardımcı olmak isterseniz, çünkü ekran kartımız ölü olduğu için maalesef ki daha iyi bir bilgisayar almak istiyorum. Oraya yaptığınız her bir bağış orada birikecektir. En sonunda güzel bir meblağa ulaştığımız zaman üzerine ben de ekleyebilirsem tabii ki eklemeyi neden istemeyeyim. E, kendimden de birazcık harcayarak güzel bir sistem elde etmek istiyorum. Umarım yardımcı olursunuz efendim diyerekten bir sonraki Arcane Rush videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakınız. Hoşçakalınız. Bay bay.